Merhabalar Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Daha uzun videolar istediğiniz için içeceğimi hazırladım, koydum, geldim. <laughs> Dedim ki madem daha uzun bir video çekeceğiz, o zaman arada sırada içebileceğim bir sıvımız olsun. Beni rahatlatacak şöyle buzlu bir içecek hazırladım. Şimdi arkadaşlar, Başak ve yükselen Başakların Temmuz ayında neler yaşayabilirler? Buna bakacağız. Özellikle astrolojik açıdan bir şeyler değişecek, dönüşecek tabii ki. Ee, ve bu videoyu beğenirseniz, size daha çok video çekmemi isterseniz de beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Küçük bir hatırlatma daha yapacağım tabii ki. Beni bilen biliyor. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum arkadaşlar. Ve fiyat listesinde değişiklik yapmadığımızdan kaynaklı şunu söylemiş oluyoruz aslında. Yani her ayın on beşinde istersen bu indirimi değerlendir, istemezsen de e, sen sana iyi gelen süre içerisinde bir şeyleri e, değiştirmeye çabalayabilirsin. Yani ne gibi? İşte e, atıyorum öğrencisindir, indirimi takip ediyorsundur ya da maddi olarak şu anda zaten birçok insanın gücü e, birçok şeye yetmiyor, o ayrı mesele ama genel anlamda her ayın on beşinde de yüzde elli indirimimizin olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi Başak ve yükselen Başaklar, öncelikle tabii ki yükselen olarak dinlemenizi tavsiye ederim. Ayınız ya da Venüs'ünüz Başaksa da dinleyebilirsiniz. Şimdi bence Başak ve yükselen Başaklar için e, Temmuz iki bin yirmi beş çok etkili olacak. Yani astrolojik açıdan seni etkileyen, seni değiştiren çok fazla şey olacak. Özellikle önce ben dediğim bir süreç olacak. Ee, önce ben, sonrası sonra diyeceksin. Benim zaten uzun zamandır mottomdur. Ben de Başak Burcu'yum. Ee, uzun zamandır şey söylerim ben. Önce ben, sonrasına sonra bakarız, problem değil. Gerçi bir Başak olarak plansız, programsız bir hayata atılmak, bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, böyle akışa bırakmak biraz benim için zor olsa da en azından dediğimi yap, yaptığımı yapma diyerek size bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Önce sen sonra her şey. Mottomuz bu. Mottoyu geçtikten sonra genel tema olarak Başak Burcu Temmuz iki bin yirmi beşte neler yaşayabilir? Şimdi Temmuz ayında kişisel ihtiyaçlara döndüğün, biraz kendine sınır koyduğun, bedeninle ilgilendiğin ve ruhsal arınma yaşadığın bir zaman diliminin içerisine giriyorsun. Tabii burada gökyüzü sana artık ne diyecek biliyor musun? Kendi merkezine dön diyecek ve sen de bu yönde e, değişikliklerde bulunacaksın. Yani kendi merkezine dön diye gökyüzü seni çağıracak ve sen de buna sanki tamam diyeceksin gibi geliyor bana. Yani başkalarının ihtiyaçlarına koşarken uzun bir dönem bence kendini ihmal etmişsin ve artık diyorsun ki bu ay seni iyileştirmeye ve yapılandırmaya davet eden bir süreçse eğer, evet ben bunu yapacağım, kendimi değiştireceğim ve dönüştüreceğim diyeceğini görüyorum. Şimdi beş Temmuz'da Oğlak Dolunay'ı var. beşinci ev. Yani bu dolunay bizim, e, bizim diyorum çünkü ben de Başak'ım. Başak Burcu'nun aşk, yaratım, e, çocuklar evinde gerçekleşecek ve bu süreçte bazı temalar ön plana çıkacak. E, bir aşk ilişkisinde net kararlar alabilirsin. Temmuz ayında senin için şu önemli olacak. Tamam mı, devam mı diyeceksin. Bir şey vardır ya da yoktur ve ben bu yolculukta da net kararlar alacağım, e, yaratıcı bir çaba göstereceğim ve projelerimde, iş anlaşmalarımda ya da e, aşk hayatımda da net kararlar alacağım diyeceksin. Yaratıcı bir projede sonuç alma gibi bir durumun söz konusu olacak. E, çocuklarla ilgili sorumluluklar ve sevgi dilinin dönüşümüyle beraber de güzel gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. Çocuklarına daha güzel bir şekilde sevgini göstereceksin. Ve bence bu süreçte Başak ve yükselen Başaklar hayattan daha fazla zevk alma ihtiyacı olacak sizin için. Eğer sanatsal bir alanda çalışıyorsanız, yazarlık, müziktir, el işidir, içerik üretimi yapıyorsanız bu dolunay seni büyük bir tamamlanmaya götürebilir. Tabii sen de bu noktada nasıl tamamlanacağını kendin seçmiş olacaksın. Şimdi on bir Temmuz Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Yani Venüs Başak Burcu'nun on ikinci evine geçecek. Ve bu ev bilinçaltı, yalnızlık, inziva, gizli ilişkiler ve şifa ile ilgili olduğu için Venüs burada seni e, bazı alanlarda etkileyecek. E, eski aşklar zihnine geri dönebilir. E, rüyalar, sezgiler ve içsel farkındalıkların artabilir. E, gizli yürütülen ya da gizli yürüyen bazı ilişkilerin varsa açığa çıkabilir. E, yine bu noktada platonik aşk durumların oluşabilir. Atıyorum uzun süredir birini sevmiyorsundur. Bir anda sevmeye başlarsın. Bir anda birine aşık olursun, hiç belli olmaz.
Belki ilişki istemiyorum dersin, biri karşına çıkar gibi. Ee, sanatsal yaratım ve ilham kapıların açılabilir. Ee, bu dönemi ruhsal şifa, e, sanatla terapi ve böyle yalnız kalarak kendini keşfetme zamanı olarak da değerlendirebilirsin. E, yirmi bir Temmuz'da Yengeç yeni ayıyla beraber on birinci ev çok çok önemli olacak senin için. Yani bu yeni ayda sosyal çevre, arkadaşlıkların ve tabii ki hayallerle ilgili, hayal evinle ilgili bir takım değişiklikler. Yani yeni ay hep yeni başlangıçlar olarak adlandırırız zaten. Hayallerinde belki bir yenilik olabilir. E, bence yeni bir sosyal gruba dahil olma durumun olacak ve bir topluluğa hitap edecek bir proje başlatabilirsin. Özellikle sosyal medya ile ilgili. Gelecek hedeflerini yeniden yapılandırabilirsin ve bu konuyla ilgili de güçlü bir motivasyon yakalayacağını düşünüyorum. E, ruhunu besleyen dostların varsa bu insanlarla yeniden bir araya gelebilirsin ve güzel bir fırsat yakalayacağını düşünüyorum. E, hayat sana yalnız değilsin ve birlikte daha güçlüsün mesajı verecek. Bu konuya da dikkat etmekte yarar var. Şimdi Satürn balık retrosunda devam ediyor ve yedinci evde. İkili ilişkilerinde, ortaklık konularında bazı sınavlardan geçeceksin. Ve evliysen eşinle sorumlulukları yeniden paylaşmak zorunda kalabilirsin. Bekarsan geçmişten biriyle yeniden bağlantı kurman mümkün olacak. Her ilişki senin için gerçek mi değil mi gibi bir durum yaratacak bence. Çünkü bazı testlerden geçeceksin. Yani açıkçası doğrusu bu. Ortaklı işlerinde sorumluluk yükün artabilir ve bu retro döneminde hayatımda kimler gerçekten yanımda, kimler sadece gölge sorusunu sorduracak ve sen de burada karar vermiş olacaksın. Şimdi aşk hayatını, kariyerini, sağlığını, her şeyini anlatacağım. Sakin sakin gidiyorum. Aşk hayatında ayın ilk yarısında dolunay sebebiyle bazı konularla ilgili e, duygusal kararlar verebileceğini söylemek istiyorum. Eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir. Flörtleşme enerjisiyle ay sonunda biraz daha artacak ama her ilişkiyi dikkatli gözlemlemen, e, dikkatle gözlemlemen gerekecek. Gerçek sevgiyi arıyorsan, ben ta videonun en başında dedim ki önce kendin, sonrası sonra. Dolayısıyla gerçek sevgiyi arıyorsan önce kendini sev dönemindesin. Buna da dikkat edelim.
Şimdi kariyer ve para anlamında şöyle söyleyeyim. beş Temmuz dolunayıyla beraber yaratıcı çalışmaların, e, dijital üretimlerin ve sanat projelerinin görünür olduğu bir dönemde karşı karşıya kalacaksın. Temmuz ortasında ilhamın artacak ve motivasyonun biraz içine dönebilir. Bu da üretimlerini yavaşlatacak. Ay sonunda yeni ay var. E, grup çalışmaları, online projeler ve hedef belirlemek için güzel bir fırsat getirecek. E, maddi konulardaysa da e, şöyle söyleyeyim. Bu ay harcamalarına dikkat et. Ani giderlerin çıkabilir. Sağlık ve bedenin olarak da on ikinci ev vurgusu seni biraz dinlenmeye itecek. Biraz diyeceksin ki dinleneyim, içime döneyim, ruhsal arınmaya ihtiyacım var diyeceksin. Her zaman söylüyorum, tekrar edeyim. Yoga, meditasyon, masaj, doğa yürüyüşü, spa gibi şifa alanları bu ay sana çok çok iyi gelecek. Enerji düşüklüğü hissedebilirsin. Ama bu konuda kendini suçlama bence. Çünkü bu süreç biraz senin için şarj olman gereken bir süreç aslında. Ee, Temmuz, Temmuz mantrası olarak şunu söyleyeyim. Ee, ruhumun rehberliğine güveniyorum. İçimle barıştıkça da dışım güzelleşiyor. Bu senin gerçekten Temmuz ayında motton olacak. Çok güzel bir cümle bence. Başak olarak ben de tekrar edeceğim bunu. Sesli söyleyebilecek durumdaysan sesli söyle. Hayır ben sesli söyleyemiyorum diyorsan da bence yorumlara yaz ve benim seninle kodlamamı sağla. E, ruhumun rehberliğine güveniyorum. İçimle barıştıkça dışım güzelleşiyor diyebilirsin. Beğenmeyi, abone olmayı, maddi manevi destekte bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.